Evet, top Muhittin'de. Muhittin topu sürüyor.
Uzatma var mı?
beş olan kazanır direkt.
Evet. Bir, şu an bir sıfır.
Şöyle bir baktı, atış başarısız. Akif. Bir derin bir nefes aldı.
Gülle gülle.
Atış başarısız. Top dışarıda.
Hani
üç üç. <laughs> Bence bilmiyorum da.
Falan değil mi ya?
Artı eksi artı
Devam.
Neyse beşe devam etsinler de.
eksi de atıyordu bana.
beşte bitirmez.
Top Muhittin'de. Şöyle bir baktı.
Biri beşe bitse kadar.
Şöyle bir baktı. Başarısız. Reboundu Akif aldı bir elli boyuyla. Şöyle bir baktı. Çingene atışı başarısız. Bir rebound daha alacaktı neredeyse.
Pardon.
Fakat
Derken Muhittin'e çarptım.
Muhittin yoruldu gibi. Şöyle bir çalım. Topu sürmeye çalışıyor. Başarısız Akif'te.
Abi videonun yarısı boş ya.
Atış sayıları Akif ikide sıfır devam ediyor. Top Muhittin'de. Arkada yorulan arkadaşları görüyorsunuz. Evet. Yani eli kalkmıyor. Top Akif'te. <laughs> Akif çingene atışı yapacak gibi şöyle bir potaya baktı. Ama bu da girmedi.
Akif ne oldu ya?
Şu an
Konuşuyor.
modlar ve enerjiler düşük gibi. Şöyle bir baktı potaya. Başarısız. Akif çingene atışı yapıyor bir daha ve girdi. bir sıfır.
on, on, on beş, on beş.
Uzun kaç atış iki sıfır.
üç.
üç mü?
Üç oldu. Değil mi üçte?
Hayır, beş beş.
Tamam beş.
beş beş.
Atamaz diyordu.
O iki dakika olmuş daha.
Özür dilerim.
Akif! dört sıfır. Akif bir atış daha ve Muhittin çık dışarı.
Kuvvetlensin hadi.
Evet.
Oh. Kim diyordu
Kazandık.
Ne yapıyorsun?
atamazlar diye?
Çık dışarı. <laughs> Çık. Evet, sıradaki.
Abi içeri gibi. Hala çekiyor mu?
Siz de Yusuf. Ben kameramanlık yapıyordum ama bölünmesin video.
Evet, ne oldu?
Heh.
Verdi, ben devam ederim, sıkıntı yok.
Korktu. Kubilay korkmuş.
Ama ben başlayayım Yusuf.
Ne oldu?
Okey.
Çıplak çekim.
Dur abi ne diyorsun be? Ne diyorsun be?
Atıyor tek.
Okey. Okidoki.
Nerede?
Rakibin boyu çok uzun.
Evet.
Ama boyu devede de var. Boyu devi isterim.
Bir şey diyemem. Sonrasında belasını bulacak olan kişi ben.
Ahmet burada olsaydı da trash talklarını duysaydı.
Gel abi.
Abi de çarşıda cehennem falan dolar.
Hadi konuşma.
Biz yürüyoruz normal. Kadın geçiyor. Böyle bakıyor.
Hayvan ya.
He.
Bir de en yapılmayacak yerde. Ben yapımcı geldim. Gerek yok abi, dayak. Onu bilmem, ben kendim risk atamam onu.
Lan. Lan buna sorarlar. Ne bakıyorsun lan kadının götüne der. O da, sen kimsin ya falan der.
He öyle der.
Sonra bunu bıçaklar öldürürler. Çarşıda. Hadi Kubilay.
Helal be.
Ah. Çık at çık at.
Ne abi?
Hadi Kubilay. Kubilay buradayım.
O sonuçta iyi bir şey.
İyi.
Ben şey anlamda.
Sonraki zaman... <clears throat> Yo anladım tamam tamam.
Yok yok. T P'den ne terör
Ah!
Tamam.
Step steps.
Sonraki zamanlar diğer taraf var ya. Kaç kaç?
Abi rakibimin oyunlarına geliyorum.
O videoyu şeye koyalım ortağa. Mührip dokümanı.
Şeye koysun yani kendi grubuna paylaş.
bir bir galiba. Ben başka sayı görmedim.
Mührip dokümanı paylaşalım.
Boy avantajı.
Bir tane ay o ya telefonu telefonu koydu bekliyor.
<laughs> Vallahi.
Atıyor biraz.
<coughs> Kimler oynuyor?
Enişte falan var. Van'da göl, gölün yanında.
Aha.
He, bana gitmiş. Topu almaya gitmiş.
Aha. Tamam, hava atışı dur. Tamam. Neyse. Oo.
On.
Oy!
İzlemekten çekemedim.
Bitti herhalde maç.
Güzeldi.
Nasıl?
Yani sizi çektim de basketi çekemedim.
Aa!
O zaman tekrar replay.
Belki de çektim ya, bilmiyorum. Sizi izliyordum o anda. Şöyle tutayım ha.
Ya herkes bir özentilik var gibi.
Ramazan'ım olaydı o zamana kadar çalış, çalışıyor.
Hiç yorulmadım. Hiç yorulmadım.
Aha. Salla uzaktan.
Vallahi güzel.
Ama yorulmuşlar gibi gördüm ben de. Şurada Yusuf'la döner yedik ya.
Ah be.
İyi. Potayı tutsa güzel şut.
Evet.
Yok, bir bir mi?
Kaç kaç?
iki bir.
Kim yeniyor?
Yusuf yeniyor iki bir.
Hmm.
Bir şeyler yapıyoruz.
Olmadı.
Devam.
Abi değil mi? Çok yorucu spor.
Çok yorucu ya.
Aha, söktü aldı. Mükemmel.
Vay.
Ulan.
iki iki.
Bizim Muhittin anlaşmamız ne güzel. Muhittin bana atıyor, ben bana atıyorum.
Ne güzel cidden.
<laughs> Hiçbir de yok.
Aynen. Direkt bitti bizim maç ya. Hiç uzatma yok.
Kubilay gücün tükeniyor, tükürmesin.
Yormaya gerek yok. Ben baktım bir iki kere içeri girmeye çalıştım Muhittin beceremiyorum. Dedim biraz uzaktan sallayayım.
Hayır ya.
At at at.
Evet iki iki. iki iki.
Hadi sen sen de uzaktan dene.
Devam.
İlla bedavaya atacak. Hadi hadi hemen at.
Hadi abi la.
üç iki. Hadi beklemek yok, durmak yok.
Bravo.
Yor yordum. Yarısındayım ben daha.
Yusuf böyle oyunlara gelme.
Yusuf sigaraya mı başladı?
Yok o da yağ yiyeceklerden ötürü.
Doğru, full döner.
Eee bekleyeceğiz mi?
Yağlı yiyecek diye. Allah.
Pizza ye ye, istikak yemezsin olacak. Fast food. Çek.
Ne hareket yapıyorsun öyle?
Oradan at, ikilik sayısı.
Kestiremem ki.
Bakıyorum zaten ondan. Gücü yok.
Gördüm öyle.
Eskiden bu kadar hızlı yorulmuyorduk ya. Kaç kaç?
iki iki.
üç iki.
üç iki mi oldu?
Evet hop.
Oy.
Hop.
Çabuk çık at. At. Bunlar ölecek herhalde. <laughs> Biri bayılacak herhalde. Galatasaray maçı köpekler çıkacak.
Nasıl böyle?
Ee, Dünya Hayvanlar Günü.
Niye? Aa.
Çok uzadı.
Melo, Melo gelseydi aslında.
Yan çekeyim mi? Bak televizyonda güzel çıkmaz böyle.
Melo var ya. Köpek şey yapıyor ya.
Attın Yusuf.
Helal çık at.
Yusuf yapma Yusuf, bırakma.
Düşme Yusuf.
dört iki.
Çabuk hemen başla Yusuf yorulmuşken.
Fişi çekecek mi Kubilay?
Yusuf bırakmaman lazım
Fişi çekmeye geliyor.
Yusuf.
Yusuf.
Fişi çekmeye geldi ve...
Aa.
Ah.
Neden?
Öldü.
Yaslanmış. Yaslanmış.
Evet fişi çektim.